Merhaba sevgili ikizler burçları, yükselen ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir hemen bakalım arkadaşlar. Bu arada yüz kırk bin olduk. İlginize alakanıza hepinizin çok teşekkür etmek istiyorum. Evet. Evet, şimdi hayatında yeni bir bölüm açılabilir diyor sevgili ikizler burçları. Ama tabii ki hemen şöyle bir bakalım. İkizler burçları için Tılsım Şövalyesi, Kılıç Yedilisi, Değnek İkilisi. Ben burada ne düşünüyorum biliyor musun arkadaşlar? Sen hala hayatında belki de ilerlemen gerektiğini bildiğin halde gözün bir geçmişe bakıyor gibi, ama sen ne kadar kaçmaya çalışsan da artık yeni bir bölüm açmanın vakti geldi diyor. Bak, hayat hikayenize bir bölüm bitirdiniz, bitti o diyor. Ama sen giderken aslında kendine zarar verici bir şekilde hala geriye bakıyorsun, hala yol ayrımında oyalanıyorsun. Arafta kalmış gibisin diyor adeta. Aslında baktığınız zaman sevgili ikizler burçları. Ve sana güzel bir fırsat geliyor diyor. Hayat akıyor diyor. Hayatında çok güzel şeyler olabilir diyor. Karşında fırsatlar var, sana doğru geliyor diyor. Ama sen dediğim gibi sanki hala böyle bilemedim, bir araftasın. Tamam gidiyorum diyorsun ama hem giderim hem ağlarım modundasın. Böyle bir enerji var gibi arkadaşlar. Evet ama diyor ki o bölüm bitti ama hayatın bitmedi. İkizler Burcu. Hayatın devam ediyor diyor bak. O yüzden o yeni bölümün açılmasına artık izin ver diyor. Halbuki burada kılıç yedilisi var. Halbuki burada bakın yol ayrımında bekleyen bir değnek ikilisi var. Hemen bir kart alalım e, kılıç yedilisine. Büyük Arkana Dünya. Tılsım yaveri. Bunu zor da olsa bırakacaksın sanki. Kaçınılmaz bir şekilde gidişata hayatım devam ediyor şeyine zor da olsa geçeceksin. Onu söyleyeyim sevgili ikizler burçları. Daha fazla Hani aa evet gelecekle ilgili hayallerim, planlarım var deyip ondan sonra değnek ikilisiyle yol ayrımında o dünya küresini elinde tutup ama hala giderken gözün arkadaysa yeni enerjinin girmesine hayatına izin vermezsin. Veremezsin. Yer yoktur çünkü. O yüzden zaten kartların da sana tavsiye ettiğini zor da olsa yapacağını düşünüyorum. Yani artık geçmiş geçmişte kaldı. Dur şöyle bir, bir kere daha şöyle bir gözüm ucuyla bakayım belki diyeceksin. Ama ben yeni bölüme doğru hayatının artık dediğim gibi kaçınılmaz bir şekilde tılsım şövalyesi, tılsım yaveri ilerleyeceğini düşünüyorum sevgili ikizler burçları ve sana bunun iyilik, güzellik getireceğini düşünüyorum. İlerleyeceksin hayatında. İkinci, yani okuduğun sayfayı tekrar okumanın manası yok. Öyle bir şey. İkinci sıraya bakalım. Kupa şövalyesi, değnek kralı, tamam. O değnek kraliçesi. Burada sevgili ikizler burçları böyle tam böyle bir seni anlayan biri, tam böyle senin iyiliğini isteyen biri, tam belki de bir derdin olduğu zaman gözünden anlayan biri. Bir hedefin, bir hayalin, tutkuların, arzuların, bir hedefinle ilgili, varmak istediğin bir hedefle ilgili sevgili ikizler burçları birinden çok güzel bir şekilde, güzel, samimi bir şekilde gerçekten iyi niyetlerle birlikte çok güzel bir destek bulacaksın. Ve adeta bu kişiden gelecek samimi destek seni tamamlayacak bu konuda. Ve onun seni tamamlaması ile birlikte bir hedefine ve hayaline, tutkuyla istediğin ya da senin için çok önemli olan bir hedefe ulaşacak gibi gözüküyorsun sevgili ikizler burçları. Değnek kraliçesine bir kart alalım. Kılıç altılısı kartı. Bu tabii ki uzakları ilgilendiren bir konuyla ilgili olabilir. Şehir değişikliği, ülke değişikliği, iş değişikliği, e, yolculuk, bunlarla ilgilen, ilgili, e, bunlarla ilgili hedeflerinle ilgili tabii ki olabilir sevgili ikizler burçları ama önemli olan bu kişi senin bu hedefine ulaşmanı sağlayacak, sana çok güzel bir destek verecek ve senin hayatın o hedefine ulaşmış olmanın vermiş olduğu rahatlamayı, dinginliği getirecek gibi ve senin hayatında önemli bir geçişi yapabilmeni sağlayacak gibi gözüküyor. Şöyle düşün, işsizlikten iş bulma sürecine geçiş yapabilmekle ilgili bir dönem olduğunu düşün. Aynı böyle bir süreç e, bu gelen teklifle birlikte arkadaşlar. Hemen şu değnek kralına da bir kart alacağım. Çok güzel bir yardım alıyorsun.
Ah, kupa altılısı. Altı sayısı da çok önemli olmakla birlikte bu kişiyle gerçekten öncelikle aranda çok özel bir bağın olduğunu söyleyebilirim. Bir anne çocuk ilişkisi dahi olabilir arkadaşlar. Bu çocukluk arkadaşın olabilir. Ama her halükarda bak hem kupa altılısı çıktı burada ki altı ve altı ve değnek kralı ve değnek kraliçesi, görüyor musun? Bu kişi diyorum ya, seni gözünden anlayan, senin hayatın gerçekten önemli olan, gerçekten aranda derin bir bağ olan biri sana çok güzel bir destekle geliyor arkadaşlar. Böyle bir enerji. Belki bir çocukluk hayalinin gerçekleşmesini sağlıyor kimileri. Çok iyi. Üçüncü sıraya bakalım. Sağlık diyor sevgili ikizler. Büyük Arkana Kule sağlığınla ilgili ki bu gerçekten fiziksel anlamda da olabilir, psikolojik anlamda da olabilir. Kendini böyle bir yıpranmış, böyle bir kolunu kımıldatmayacak bir halde ya da çok yorgun, çok bitkin hissediyor olabilirsin. Ne bileyim, mevsim geçişinde hava çarpmış olabilir. Böyle bir sağlıkla ilgili evet bir sıkıntı yaşamış olabilirsin. Ama bak bir şekilde iyileşme yolunda atacağın gerçekten azimli adımlar, kararlı adımlar sevgili e, ikizler burçları. Bak görüyor musun? Burada bir ev gibi bir şey oluşturmuş, kulübe gibi. En sonunda yağmur yağıyor, çatı koyuyor ve köpeğin üstünü kapatıyor. Yani ne yapıyor? Köpeği koruyor. Burada ne vardı? Çatısı bakın kopmuş bir kule vardı. Görüyor musun? Bu kopuk çatıyı bir şekilde yerine oturtacağın, tekrardan bir şifa enerjisine doğru ilerleyeceğin bir dönem olacak gibi gözüküyor. İyileşme, şifa, düzelme, dinçlik enerjisi gelecek gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Tılsım dörtlüsü kartıyla ki bakar mısın? Burada da yine aslında bu sefer kendisi çatı oluşturmuş, hazinenin tepesinde duran bir adam var arkadaşlar. Bu belki de bu zamana kadar aldığın önlemler, korumaya çalışmışsındır kendini, yeterli olmamıştır. Farklı bir belki yöntem de deneyebilirsin ya da daha fazla bu önlemi arttırabilirsin. Ve bunu arttırmanla birlikte ki değnek, pardon, tılsım sekizlisi tılsım dörtlüsünün iki katı, belki de eforu iki katına çıkararak ama ne yapıp edip bir şekilde bir şifa enerjisine ulaşacağını düşünüyorum. Bak, kulenin çatısı kopuk, kendi bedeniyle korumaya ve çatı oluşturmaya çalışan bir enerjiden bir taş bulup o çatıyı yerli yerine oturtabilen ve sağlığa kavuşmuş bir enerjiye doğru gideceksin sevgili ikizler burçları. Tabii ki bu birçoğumuz için dediğim gibi psikolojik ya da fiziksel bir sağlık durumu ile ilgili olabilmekle birlikte bu hayatımızda gerçekten bozukluğa uğramış bir şeyi tamir, herhangi bir şeyi e, tamir edebilmekle ilgili de olabilir.
Bozulmuştur, yıkılmıştır, dökülmüştür. Yine onu toparlayabilmekle ilgili de bir durumu bize anlatıyor olabilir arkadaşlar. Her şekilde bir şifa enerjisi gelecek gibi gözüküyor. Buna bir kart alacağım ben. Kuleyi alıyorum. Aa, Allah'ım ya Rabbim. Bakar mısın? Güneş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şifa, iyileşme, huzur, e, dinçlik, böyle bir enerji. Yağmur bitiyor ve güneş doğuyor sevgili ikizler burçları. Sondan bir önceki sıraya bakalım arkadaşlar. Tılsım onlusu, değnek altısı. Şimdi burada tabii ki yine iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilmekle birlikte e, genel itibariyle kendimizi hayatta başarılı ve güvenli hissedebilmekle ilgili hedeflerimiz. Belki ev, taşınmazlar, emlak işleri bunlarla ilgili olabilir. Kendi işimizi kurmak, iş bulmak bunlarla ilgili de olabilir arkadaşlar. Bak bir iz peşindesin ve ben bu izle birlikte bu izin peşinde giderken yani bu hedefe eninde sonunda ulaşacağını düşünüyorum. Sevgili ikizler burçları, tılsım onlumuz var. Bir başarıya ulaşmış, izi iyi bir şekilde sürmüş ve başarıya ulaşmış bir değnek altılımız var. Bu izin sonunda evet seni başarı bekliyor. Kupası kartıyla birlikte duygusal anlamda çok güzel bir tatmin yaşayacağın, e, hayatınla barışık bir hale geleceğin, duygusal anlamda şifalanacağın, bir hedefe ulaşmanın vermiş olduğu o mutluluğu yaşayacağın bir süreç olacak. Para arıyorsun bir yerden. Şuradan mı bulsam, buradan mı bulsam, şu bankadan mı, bu bankadan mı? Tamam buldum, ayarladım. Bunun gibi bir şey. İz peşindesin ve bunun sonucunda onu elde ediyorsun sevgili ikizler burçları. Hemen bir kart alalım. Tılsım onlusunu alıyorum. Büyük Arkana İmparator. Bak bu tabii ki otorite konumundaki biri ya da birilerini aynı zamanda ikna edebilmek, kendi yoluna getirebilmeyi de anlatabilmekle birlikte ben genel itibariyle zaten o izin, o peşinde olduğun izle neyle ilgiliyse orada başarı sağlamak, kontrolü elde edebilmek, şimdi tahtımda oturabilirim, her şeyi ayarladım, elde ettim, başardım enerjisinin enerjisini daha çok anlattığını düşünüyorum. Sevgili e, ikizler burçları, o sahip olup o gücü elinde tutabilmenin, başarmış olabilmenin vermiş olduğu mutluluğu yaşayacaksın. Son sıraya bakalım. Gizli lütuflar diyor.
Şimdi gizli lütuflar şu arkadaşlar. Bazen her şey göründüğü gibi değildir. Bazen bir şey çok olsun istersin, olmaması senin hayrınadır. Ya da bazen bu ne ya dersin, aslında senin için içinde çok güzel lütuflar barındırıyordur. Bizim göremediğimiz ama aslında bizim hayrımıza olan şeyleri anlatıyor. Bir bakalım. Değnek dokuzlusu, değnek onlusu. Ben burada şunu düşünüyorum. Şimdi bir enerjiyle ilgili, bir konuyla ilgili dokuz ve on sayıları bu arada önemli arkadaşlar. Ay ben bu yükü kaldıramayacağım. Yapamayacağım herhalde. Yani sanırım herhalde bırakacağım artık ben bunu. Nasıl, nereye kadar mücadele edeceğim? Hiç mi çıkış yolu yok? Çıkış yolu da göremiyorum. Dediğin bir şey. Kılıç ikilisi. Bak, bu da değnek onlusu da e, değneklerden önünü göremiyor. Kılıç ikilisi de klasik destelerde biliyorsunuz gözü bantlıdır. Bu da bakın değneklerin arasından bakmaya çalışıyor. Sen görmüyorsun bunu diyor sevgili ikizler burçları ama seni bu yükten, bu neyse artık bu stres vesaireden kurtaracak bir şey var diyor. Evet. Belki hayat sana burada bir şey öğretmeye çalışıyor olabilir. Belki daha kötüsünden kurtarıyor olabilir. Sana şu anda bu en kötüsü geliyordur ama belki seni daha kötüsünden kurtarıyor olabilir. Ama bu işin içinde gizli bir lütuf var diyor. Hemen bir kart alalım arkadaşlar kılıç ikilisine. Tılsımız bak. Yeni bir başlangıç, hatta belki de çok daha güzel bir başlangıç sana gelecek diyor sevgili ikizler burçları. Dediğim gibi ay yapamıyorum, edemiyorum, hep benim başıma geliyor vesaire diye düşünüyor olabilirsin. Ama diyor ki kartlar sana bunu yaşaman gerektiği için yaşıyorsun. Ama sonrasında seni çok daha güzel şey bekliyor. Ya da hayat seni aslında çok daha güzel bir şeye saklıyor. Böyle bir enerji arkadaşlar ve bunu göreceksin. Tılsım onlusuna, ay, değnek onlusuna bir kart alalım. Yani şu tılsımı şunun için, iç, içindeki tek inci tanesi gibi düşünebilirsin. Bakar mısın? Tılsım altılısı. Burada özellikle sanki bir yardım yetişmek üzere, yardım gelmek üzere ya da tam da alman gereken kişilerden yardım alacaksın. Ya da tam da senin yarana merhem olan bir inci sana sunulacak diyor. Sen dediğim gibi şu an için göremiyor olabilirsin. Hayat seni belki de yani istemesen de biraz test ediyor olabilir ama tam da şu an için o gizli olan o merhem, yarana merhem olacak, senin yükünü paylaşacak bir enerji sana doğru gelecek. Sen şu anda göremiyor olsan bile diyor sevgili, bu niye kaymış, İkizler Burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.